Ashâb-ı Kehf veya Yedi Uyurlar, Hristiyanlık ve İslamiyet başta olmak üzere dünyanın değişik kültürlerinde anlatılan, halkını terk ederek Efes şehrinin dışındaki bir mağarada saklanan bir grup Romalı gencin hikayesidir. Anlatılanların ortak yanı ise kendi halklarına yüz çeviren ve onları terk eden bir grup olmalarıdır. Hikayenin milattan sonra 250 civarında Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlara yönelik zulümlerde bulunduğu dönemde yaşandığına inanılmaktadır. Hikayenin başka bir versiyonu İslam'ın kutsal kitabı Kur'an'ın Kehf suresinde geçmektedir. Vay canına. Bu arka taraf mıymış mağaranın girişi?
Bu fotoğraftaki çok büyük bir
İçerisi büyüktür belki. Ya da başka bir yer olacak.
tapınak gibi. Evet.
Burası ne ki? Yok, burası değil. Göçmüş bir yer define aramışlardır.
Giriş yasak zaten. Demir kapı yapmışlar. Ha.
Pek de mağaraya benzemiyor burası.
Buna benzer bir şey Demre'ye gitti mi Noel Baba'nın
Hmm.